Evet. Atıldıktan bir saniye sonraki hızını soruyor. Bunun yatay bileşeni lazım değil ama otuzdur. Bunun dik bileşeni lazım. Evet, o da kırktır. Bunları sinüs ve kosinüsle buluyoruz biliyorsunuz. Metre bölü saniye. Şimdi bir saniye sonra bu hız ne olur? Bakın V eşittir V sıfır eksi G T. Buraya kırkı yazdım. otuz metre bölü saniye çıkar. Yani cisim şöyle yörüngesinin şu noktasındayken düşey hızı otuz, yatay hızı zaten değişmez otuz. Evet, ben otuzun lazım olmadığını söylemiştim ama lazım <laughs> olduğu şimdi ortaya çıktı. Evet, buradaki bileşkeyi Pisagor'dan buluruz. Çünkü bu bir vektörel toplama işlemi. otuz kök ikidir cevap. Adana.